Yapımı planlanan tarihten bir yıl önce bitirilen on sekiz Mart bin dokuz yüz on beş Çanakkale Boğaz Köprüsü, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ve Kore Başbakanı'nın katılımıyla törenle açıldı. Törene birçok önemli isim katıldı. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın tören konuşması.
Biz bugün burada Türkiye'nin büyüme, güçlenme, gelişme bölgesinde ve dünyada huzurun, refahın, adaletin, hakkaniyetin sembolü haline gelme vizyonunun yeni bir halkasına kavuşuyoruz. Evet, Türkiye'nin tamamladığı her eser, her proje, her yatırım, her hizmet, Üstad Necip Fazıl'ın deyimiyle surda açılmış bir gediktir. Bundan sonra biz rüzgarın ne yandan estiğine değil, kırdığımız zincire, bitirdiğimiz esarete ve zillete, kavuştuğumuz hürriyete, kulak kesildiğimiz masumun sesine, ram olduğumuz milletimizin istikametine, şaha kaldırdığımız ülkemizin kazanımına bakacağız. Kardeşlerim, bu duygularla bir kez daha bin dokuz yüz on beş Çanakkale Köprüsü'nün şehrimize, ülkemize, milletimize, bölgemize, dünyaya hayırlı olmasını diliyorum. Tabii Sayın Bakan bir fiyat söyledi ama ben tabii burada otomobil geçişleriyle alakalı fiyatı bizler iki yüz lira olarak belirledik. Fiyat iki yüz lira. Pahalı mı? iki yüz lira. Ancak buradan tabii feribotların geçiş fiyatlarını biliyorsunuz. Beklentileri biliyorsunuz. Şimdi bir hafta ücretsiz. Bir hafta ücretsiz. İyi mi? Tamam. Ve bir hafta ücretsiz, ondan sonra iki yüz lira. Çünkü buradan biliyorsunuz yap işlet devret ve yüklenici firma buradan aldığı parayla eğer buradaki aylık yıllık bedel eğer onun aleyhine ise farkı kim ödeyecek? Onu bizler devletin kasasından biz ödeyeceğiz.